Merhaba arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Bugün Ankara ile beraberiz. Bakalım Ankara programında neler olacak? Bugün İstanbul'dan sonra artık her şey olabilir değil mi? İstanbul çok enteresandı bugün. Zaten başta bir pist değişikliği oldu. Şöyle çok kısa bakarsak pist değişikliği olunca zaten hani açıkçası bütün çalışmanız boşa gidiyor. Çünkü 3-4 tane çim yarışı vardı. Ve değişiklikten sonra en dikkat edilmesi gereken yerdi bence ilk ayak. Oğlum Utku kazandı yarışı. 61 kilo olmasına rağmen gayet de rahat kazandı. İkinci ayakta Winter My Love bizim önerdiğimiz bir safkandı 30 lira ganyanla. Demiştim Dilba takısından sonra bugün 200 metrede olsa 400 metrede olsa biraz daha o iyi geldi. Yani virajdan sonra kadar iyi geldiği yerleri uzatabilirse sürprize imza atabilir demiştik ve kazanmayı başardı ama buruk bir sevinç oldu. Çok bir şeye yaramadı açıkçası. Yani bizim 30 lirayı bulduğumuz bir günde çok daha sürprizi geldi. Daha sonra evet sıkı doz çimde ben biraz daha iddialı olabileceğini düşünmüştüm. Kurguyu da çok değiştirmek istemedim. Sentetiği alındıktan sonra pek de sentetik pistte istediğimiz yarışı koşamadı. A Turbo'da ilk rakibi olabileceğinden bahsetmiştik. Koşuyu kazanmayı başardı. Bikati zaten verdiğimiz önerdiğimiz bir attı. Silistre çok güzel koştu bence bu yarışta. Uyutmaya çalıştı ama beceremedi sonlarda. Nordic Light zaten 8 ve 5'i biz çok ön planda vermiştik. Hatta 8, 8-5 demiştik hatırlarsanız. Yarış o şekilde tamamlandı zaten. Son ayakta da Ekürlerin alternatif bank olabileceğinden bahsettik. İşte Asmin Hatun ve bir atımız daha vardı, Çiçek Hanım. Çiçek Hanım aslında virajda çok enteresan bir şey yaptı. Biraz gerilerde kaldı ilk kısa yarışında. Hatırlatmak isterim, böyle kötü koştuğuna bakmayın. Ama Uysal Kız geldi zaten fişi çekti. Hani çok da geriye konuşulacak bir şey kalmadı. Altılı da 665 bin lira vermiş. Hasılat kaç paraydı? 3900 yani herhalde değil mi? 6 kişi falan bulmuş altılıyı. Uysal Kız gerçekten koşusunu da izledim ben Uysal Kız'ın ama hani pek bir ışık görememiştim. Galobu da yanılmıyorsam Kenter yapmıştı. Yani böyle enteresan bir gün, hem pist değişikliği hem sürprizler, değişik bir İstanbul günü oldu. Bakalım Ankara'da neler olacak? İlk ayaktayız. Hemen uzatmadan geçeceğim. Yetişirse videonun sonunda şablonda koyacağım arkadaşlar bu arada, bilginiz olsun. Bundan sonra dediğim gibi koymaya çalışacağım. İlk ayaktayız. İlk ayakta kazanmasını beklediğim bir safkan var. Mesafenin biraz daha kısalmasıyla beraber 1900 metre oldu. Trivales yavrusu olması açısından uzun yapar mı yapmaz mı derken son yarışında uzun yapabileceğini de gösterdi. Ve bugün bence uygun grupta koşuyor. Uygun şartlarda koşuyor. Sancal var mesela takip ettiğim at ama bir arası var. Birkaç tane de at var aslında radarıma giren daha önce hani uygun gruplarda koşabilirlerse mesela 2 numaralı Çiçek Abbas gibi ama 8 numaralı Taylolo için bence grup, durum, şartlar çok müsait. 1900 metre yüksek ihtimalle 2 numaralı Çiçek Abbas kaçacaktır. Onu kovalayacağını düşünüyorum. Birkaç at belki araya girebilir. Virajdan sonra 1-2 boy kendini öne atabilirse 1900 metrede son iki güzel yarışıyla burada direnebileceğini düşünüyorum. Tek rakibi var bence.
Aslında yazayım mı yazmayayım mı, kurguyu nasıl yapayım yapmayayım mı diye düşünürken ben 8 numarayı tek atmayı tercih ettim. Benim için günün bankosu olacak. Bahsettiğim rakibi de 1 numaralı Amandero. Dil bağını çıkarttığı için yarar mı? Belki daha fazla yarayacak ama sanki dil bağıyla koştuğu yarışlar biraz daha iyiydi. Özellikle son yarışları. Ama belli olmaz. Son yarışını ben beğendim Amandero'nun. Bugün burada eğer Taylolo sonlarda sallanırsa dışarıdan gelmesini beklediğim safkan ama benim bütçede yer kalmadı. Tek tercihini buradan yana kullanmayı uygun buldum. Benim için kazanmaya çok yakın 8 numaralı Taylolo. İkinci ayaktayız. İkinci ayakta bence günün en zor yarışlarından bir tanesi. 8 tane enteresan at birlikte koşuyor. Burada son form durumları itibariyle Gökhan Kocakaya'yı da üstüne aldıktan sonra 1 numaralı Serveiro'ndan iyi bir yarış beklediğimi söyleyebilirim. 2 numaralı Always Lucky yine yarış görmüştü biliyorsunuz. 3-4 aylık bir arası vardı. Hiç de fena koşmadı. Bugün yine uygun şartlarda, uygun mesafede, önde de bir de gerçi sanmıyorum ama bir şekilde avans alabilirse diyeyim, hani daha fazla iddialı olacaktır. Conduit, o da yarış gördü yanılmıyorsam 5-6 ay sonra bence bugün artan nefesiyle günün sürprizini gerçekleştirebilir ve 5 numaralı Forlon'da bu tip mesafelerde ne kadar başarılı olabileceğini yine aradan sonra, yani aradan sonra kumda bir yarış gördü. Daha sonra daha iyi koştu, çime geldi ve koşuyu kazanmayı başarmıştı. Yine benzer şartlarda iddialı olacaktır. 1, 2, 3, 5 bende ön planda çok geniş kuponlar için 4 ve 6 da ilave edilebilir. Hatta bilmiyorum, yani burada durumunuz, kurgunuz uygunsa 7 ve 8'den bomba bile beklenebilir. Çünkü mesela Wurmcode arkadaşlar ayağın kurşun binmiş ve hayatında 2 birinciliği var. İkisi de enteresan bir şekilde 1300 metrede. Yani bugün burada son yarışını yarış gördüğü olarak kabul edersek daha fazla üstüne koyabilmesini bekleyebiliriz. Çok sürprize değerlendirilebilir. Hani at yazmışken ben de yer kalmadığı için arkadaşlar. İki at yazıyorsunuz, bir anda kupon 300'lerden 500'e çıkıyor. O yüzden ben de biraz geri planda kaldı. Seriday'da yine aslında son yarışında kapalı gözlük denemişlerdi. Bence çok da fazla işe yaramadı. Dedim kapalı gözü çıkarttılarsa yandık. Dedim bu da hani sürpriz olabilir. Bir baktım kapalı gözlüğü çıkartmışlar gördüğünüz gibi. O yüzden hani çok geniş kuponlarda 7 ve 8 de hani bomba bekleyeyim, altılı para yapsın diyenler için eklenebilir arkadaşlar diyorum. Günün 3. ayağındayız. 3. ayakta arkadaşlar burada yarışın gidişatına baktığımız zaman da işte Demir Adam önlere gelebilir. Yiğiter yine önlerde olabilir. Yarışın belirli bir tempoda olacağını öngörebiliriz. Ağır kilo olmasına rağmen mesafenin kısa olması nedeniyle çok fazla etkileneceğini düşünmüyorum. 1 numaralı Kaşe Mumkara'nın burada etkili olmasını bekliyorum. Sonlarda devreye girecektir. Ve 3 numaralı Yiğiter de yine bence burada önlerde gitmenin avantajını sonlarda kullanmaya çalışacaktır. 1-3 bende önde. Daha sonra son güzel yarışıyla hatta bir ara dışarı çıkmakla falan uğraştı. Ama yerini bulduktan sonra güzel bir sprint attı. Yine burada bomboş kilosuyla 7 numaralı Uçan Kardeş devreye girebilir. Burada aslında 4 numaralı Şimşek izi var arkadaşlar benim kafama takılan sadece.
Hani diğerleri gelirse artık yapacak bir şey yok ama ona yer kalmadı. Biraz da bazen starttan geç çıkabiliyor. Mesafe 1200 metre. Hani ben de yer kalmadı. Sizin varsa bütçeniz, hani yazabiliyorsanız buraya at. Şimşek İz'de hele ki starttan düzgün çıkarsa yandık zaten. Hani bir at daha eklediğim zaman 500 lira oluyor. Şimdi benim hani 300 civarında tutmaya çalışıyorum en geniş kuponu. Hani ben de her gün 300 liralık yapmıyorum. 50, 100, 150 arası yaptığım oluyor tabii ki ama ancak bütçem varsa, yani bir önceki gün altılıyı bulduysan falan gibi daha yüksek bütçelerde oynayabiliyorum ama hani bütçeli oynayan arkadaşlarım da var bildiğim için. Hani ben geniş kupon da veriyorum ama genelde bu kuponu ben 300 lira civarında tutmaya çalışacağım en geniş halini. O yüzden mesela bir at daha yazdığınız zaman bir anda kupon 400, 500, 600'e çıkıyor. Bir yerden mecbur birkaç at çalmak zorunda kalıyorsunuz. Onu da belirtmek isterim. Evet, burası 4. ayaktayız. Burası yine aynı ikinci ayak gibi çok denk bir mücadele olacağını düşünüyorum. Ufak kuponlar için 4 at önereceğim. Düşünün artık ufak kuponlar için. Başta 4 numaralı No Name Hero, isimsiz kahraman. Bence burada Ahmet Çelik idaresinde değişik bir koşu çıkartabilir. Yani yarışın gidişatı ona uygun gibi. Çünkü Tom Hagen, Wild Danger gibi safkanlar, hatta ben 2'den de bir hamle bekliyorum. Yani sonlarda güçsüz kalabilirler. Dikkat etmekte fayda var. Daha sonra 6 numaralı Wild Danger önde boş kalırsa özellikle son yarışıyla beraber bugün burada iddialı olabileceğini gösterdi. Daha sonra Memory Rimas'tan ben iyi bir yarış bekliyorum Gökhan Kocakaya idaresinde. Yani Dilbağ takısından sonra uzundaki yarışları hiç fena değildi. Bu sefer kısaya dönüyor. Bir de kısada görelim diyorum ne yapacağını. Bence bir tık gerilerinde, çok da fazla bu grubun aşağısında değil aslında. Ve 3 numaralı Tom Hagen yine böyle 6 numaranın önlerde hata yapması durumunda kendi temposunu kabul ettirebilirse özellikle 3 numaralı Tom Hagen mutlaka devreye girecektir. Bunlar bence bir adım önde ama bir adım gerilerinde bütçeniz varsa 1 ve 5'ten, hani 5 numara biraz uzaklarda bende ama yine de hani 5 at yazmışken eğer bütçeniz varsa 1 ve 5 de ilave edilebilir diyorum. Tehlikeli bir koşu. Kilo farkı olmasına rağmen 1 numaranın bile şansı olduğunu düşünüyorum. Çünkü önlerde bir kum fırtınası olabilir. Hani bu tür durumlarda pek de kiloya bakmayacaktır. Mümkün olduğunca at yazmanın faydalı olabileceği bir yer olduğunu düşünüyorum. Evet, günün 5. ayağındayız. Burada kazanması beklediğim bir safkan var. Büyük ihtimalle unuttum ben ama çünkü bir sene oluyor. Bir sene önce bir problem. Hani belki hani bir terfi olayı olmuştu çünkü. 7 numaralı Kanaran'dan bahsediyorum. Hani bir durum olmuş. Hani anladınız siz onu. Bir şeyler olmuş orada. Bir şeyler dönmüş. Belirli bir performansı vardı zaten. Bir sene arasından sonra cezası biter bitmez büyük ihtimalle hemen 25-4'te 23-4'te burada son start olmuş bir anlamda. Bir sene sonra da tam 25-4'te bir yarış gördü. Daha sonra kumda bir yarış gördü. Bence fena değildi. Ve en nihayetinde Aypars'ın kazandığı koşuda 1600 metre yumuşak pistte ikinci olmayı başarmıştı. Bugün bence tam mesafesine çıkıyor. Uygun yerde yarışı takip edebilirse hazır 5 numaralı Başar da 6 ay koşmamışken, birkaç da yarış görmüşken ben iyi bir koşu çıkartıp sonlarda Çakmak Şah'a hakim olmasını bekliyorum. Hele ki 1-2 boy kendini bir şekilde öne atarsa zaten koşuyu kazanacaktır diye düşünüyorum. Ama hata yaptığı yerde ben dediğim gibi hani hazır Başar 6 ay arası varken ve 2 numaralı Büyükkale, 1 numaralı Babadağanoğlu gibi rakiplerinin hem start problemleri, mesela Babadağanoğlu startta kalabiliyor, 2 numaralı Büyükkale biraz ağırdan alabiliyor ve sprinte kalkması da çok uzun sürüyor bu iki safkanın. 3 numaralı Çakmak Şah'ın devreye girebileceğini düşünüyorum. Yani 7 ve 3 bende çok ön planda arkadaşlar. Ben bu atlardan biraz daha rakiplerine göre belirli avantajları olduğunu düşünerek biraz daha iyi yarış bekliyorum. Bakalım neler olacak. Evet, günün Ankara'da son ayağındayız. Çok denk atların start aldığı bir koşu. Hani içlerinden ne çıkacağı belli değil. Sorun olan atlar var belli ki. Yer bulamayan atlar vardı. Çime dönen atlar var vesaire. Yani biçim, bir kum, takı değiştiren, yani saymakla burada bitiremeyiz aslında. Son yarışına çıkış yapan atlar var. Ama en nihayetinde burada bence uygun ortamı bulduğunu düşündüğüm, bu sefer sonlarda sert gelmesini beklediğim 12 numaralı Pepline Ekürüsü'nün de yardımıyla bence favori olmaya hak ediyor. Daha sonra 9 numaralı Kringoma starttan iyi çıkabilirse çok ters bir yarış görebiliriz. Dikkat etmekte fayda var. Tek tek, tek tek detaya girmiyorum ama hani çok enteresan yarışlar var burada da arkadaşlar gerçekten. Daha sonra 7 numaralı Nico, evet son yarışıyla beraber, son güzel yarışıyla beraber yarışta onun şartlarına uygun gelişecek gibi gözüküyor. Aynı 12 gelişeceği gibi. Çünkü baktığımız zaman 10 numaralı El Queen, 2 numaralı Tonight Gamer gibi yarışı çok fazla süratlendirecek safkanlar var. Sonlarda ben sprintçi atların devreye girmesini bekliyorum ki El Queen'in bir sapma sorunu da var iki yarıştır. Eğer bugün sapmazsa Tonight Gamer'ı dışına alabilirse, virajdan sonra 1-2 boy oynatabilirse o da iddialı olacaktır. Yani yarış süratleneceği için 7 numaralı Nico'ya da yarayacaktır bu. 4. sırada da 10 numaralı El Queen var. Biraz önce bahsettim zaten, eğer dışına bir at alabilirse Tonight Gamer olur, fark etmez. Yani herhangi bir atı Gezal olabilir. Dışına alabilirse, yani sapmazsa virajda ve birazcık da olsa nefesli dönebilirse ters bir yarış görebiliriz. 10 numaralı El Queen'den dikkat etmekte fayda var. Daha sonra 8 numaralı Munetsan, Ayhan Kurşun Faktörü ile 4 numaralı Atilla Han, 2 numaralı Tonight Gamer ve 6 numaralı Gezzal da tabii ki devreye girebilirler arkadaşlar. Bütçeler doğrultusunda sırasıyla vermeye çalıştım. Bakalım yarın Ankara'da neler olacak hep beraber göreceğiz. Ben şimdiden herkese bol şanslar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşebilmek dileğiyle.